Anne!
Ah! Yavrum. Figen'in bir tanem.
Çok özledim seni.
Kızım daha sabah birlikteydik ya.
Olsun, ben seni hep özlüyorum. Sen beni özlemiyor musun?
<laughs> Özlüyorum. Hadi geçin. Hadi geçin yemek söyleyelim. Sağ ol Elif.
Ne demek abla?
Ceren Hanım, beni tanıdınız mı?
Evet komiserim, buyurun.
Yok, olmayacak böyle Selin. Ben yine Hüsnü abiyle konuşacağım.
Ya ne oldu yine?
Hakan Bey yine açtı eski konuları. Eskiyi kapatalım, önümüze bakalım diyorum. Yok geçmiş diyor, güzel anılar diyor. İnadına yapıyor resmen.
Ya çok da kötü bir şey dememiş sanki. Belki muhabbet olsun diye söylemiştir.
O muhabbetin nereye gideceğini çok iyi biliyor. O ne sinsidir bilmezsin sen.
Ceren Hanım, bize yalan ifade vermişsiniz. Bu bir suç biliyorsunuz değil mi? Sustuğunuza göre suçunuzun farkındasınız. Hatta soyguncuları bile tanıyor olabilirsiniz.
Kızım burada. Sonra konuşsak.
Hemen konuşmamız lazım. Benimle merkeze gelmeniz gerekiyor.
Nerede benim güzel kızım? Hani benim prensesim? Gel bakalım.
Babacığım!
Oh, çok özledim ben seni.
Ben de seni.
Hı?
Siz gül istiyordunuz değil mi?
Hmm, evet.
Bu olur mu? Yeni geldi.
Olur.
Kız arkadaşınız çok sevinecektir.
Olur, olur tabii.
Hemen paketleyip getiriyorum.
Hadi biz içeri doğru geçelim. Hadi. Hadi gel bakalım.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Hakan ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne? Ne oldu?
Bu gül ne ya? Niye laftan anlamıyorsun sen?
Ha Bahar, bir dur Allah aşkına ya. Ceren'le konuşurken kocası geldi. Adama çaktırmamak için müşteriymişim gibi davrandı, gül verdi. Ben de bozmadım, aldım çiçeği çıktım.
Niye sana gül verdi?
Bir düşün bakalım niye? Kadın soyguncuları tanıyor ya. Adam da soygunculardan biri olabilir. Herif içeri girdiğinde beni başından atmak için akla karayı seçti.
Anladım tamam. Biraz yüklendim galiba, kusura bakma.
O kadar laf yemişim, bir de sana gül mü alacağım?